Şunu tazeler misiniz lütfen? Ama bir tık daha doldurursak tık.
Biraz hızlı gitmiyor musun şekerim? Ha?
Buraya katlanmanın başka çaresini bulamadım şekerim. Ve ayrıca sen haklısın.
Hangi konuda?
Kendimi küçük düşürüyorum. Piraye'ye saygısızlık yapıyorum.
Yani evet.
Yani toy, salak bir kız gibi kendimi böyle odalara falan kapatıyorum. Ayça'nın da iyice dengesini bozdum. Ya bu Azem kim ki bizim hayatımızda? Ne yani bu? Ay ben ne yaşıyorum? Ne yaşıyorum ben?
Telaşa gerek yok. Bak sen belki de hayatın boyunca ilk defa uzun süreden beri duygularının peşinden gittin. Ve bunun mantıksız sonuçları oldu haliyle yani.
Oldu. Çünkü duygusal hareketler mantıksız sonuçlar doğurur. Değil mi?
Sen duygularını aşırı serbest bırak.
Aşırı.
Aşırı. Ayrıca birisi varlığının kıymetini bilmiyorsa
Ona yokluğunu hissettirmelisin.
nokta.
Arkadaşlar ne yapıyorsunuz ya? Bari bu gece somurtmayın. Bu gece somurtmak diye bir şey yok. Mesela dans edeceğiz ha? Öyle değil mi Pirayeciğim?
Dans mı?
Hı hı. Evet.
Hmm.
Hadi. Abi, ne yapıyorsun? <laughs> Vay vay.
Bence şimdi dans olabilir herhalde.
İşte budur, işte bu. <laughs> Hadi, hadi, hadi Piraye, hadi.
Piraye Hanım, hep kalabalık konuşamadık da şu bizim değnengeyi mi konuşsaydık dedim aslında.
Eh. Ay olmaz şimdi olmaz, dansa gidiyoruz.
Ben biraz da
Tamam sonra, şimdi değil, sonra sonra. Hadi gel, gel dans edeceğiz.
Ver şundan bir tane daha. Nerede bu garsonlar ya?
bunun için. Sibel Hanım, acaba bizim dükkan işi ne oldu? Haber de çıkmadı.
Bilmiyorum. Yani sonuçta ben çalışanım burada sadece. Ama fazla hayal kurmamanızı tavsiye ederim. Dostça yani.
Sağ ol.
Merhaba.
Tayfun'u uzun zamandır bu kadar mutlu görmemiştim. Boşandığından beri yani.
Evet. Boşanmak.
Ne iş yapıyordunuz siz?
Dans üzerine meşgale yapıyorum.
Meşgale mi?
İş bakımından yani.
Ha, dansçısınız yani demek. E süper.
Süper değil de.
Kızlar, aramızda bir dansçı varmış. İşe bakın ya.
Aa, gerçekten mi?
Ne tür danslar peki? Latin falan mı?
Kim?
Yani salsa falan.
E, mahalli şeklinde. E, kültürümüzün içerisinde. Oyun oynamak gibi. Çok sıcak oldu ya bayağı. Şömine bayağı odun yakıyor maşallah.
Hem mahalli oyunlar folklorcusuzsunuz o zaman siz. Ben de lisedeyken Kafkas ekibindeydim. Çok severim.
Ha.
Hangi yöre size?
Daha ziyade Ankara havası. Evet. Orta Anadolu gibi düşünebilirsiniz.
Yıldız. Hadi gel, hadi dans edelim.
Ben böyleyim Tayfun Bey.
Bey mi? <laughs> Ne bey canım sen de.
Yıldız hadi lütfen. Gel.
Tam dedim böyle havalar değil benimki de.
Görelim bakalım dansçımızı.
Tamam Tayfun Bey. Şey yap. Ne var yani?
Yeah. Of. Mutluluktan aklımı oynatmak üzereyim. <laughs> Sen burada benlesin. Dans ettik. Sonra sen bana güldün, ben sana güldüm. <laughs> Her şey hayal ettiğim gibi ya. Yaşasın.
Sen sarhoş olduğun için her şeye gülüyorsun. Yoksa çok şey değil yani.
Hayır. Evet. Sarhoşum ama içkiden değil. Sen kadife bir kumaş gibisin.
Hı.
Ama yanlış koltuğa kaplanmışsın sadece, hepsi bu.
Kadife güzeldi de koltuğu anlayamadım.
Boş ver. Sen şu an benim yanımdasın ya. Ben çok mutluyum.
Tayfun Bey. Tayfun Bey. Allah Allah.
Ben hayatımda ilk defa bu kadar mutlu oluyorum. Biliyor musun? İnan bana.
Bırak Allah aşkına. Bu kadar mübalağa hoş değil. İstirham ederim.
Ben kimseye bu kadar aşık olmadım. Olmamışım yani. Şimdi anladım.
Sen alkolün etkisiyle böyle söylüyorsun. Ayrıca insanlara bol kepçeden umut vermenin vebaliyle söylüyorum bunu yani.
Nasıl?
Kadınlar alay etti benimle. Anlamadım zannettiler ama anladım tabii ki de. Siz ne iş yapıyorsunuz? En azından koca parası yemiyorum senin gibi.
Ya boş ver onları ya. Hepsinin cehennemin dibine kadar yolu var. Zerre umurumda değiller biliyor musun?
Zerre demeyeydin iyiydi.
Ah, hay ağzıma ya.
Tamam, uyuma vakti hadi.
Ben odama mı gideyim?
Gideceksin tabii, ne yapacaksın?
Beraber uyuyamaz mıyız burada?
Ne münasebetle canım? Hadi.
Ne olur ya. Ne olur gönderme beni bak. Bak şuraya kıvrılır yatar. Ne olur ne olur ne olur gönderme beni.
Bağırma gece vakti, bağırma tamam.
Lütfen gel.
Bağırma gece vakti.
Kalacağım.
Yatağın bir ucunda uyursun.
Tamam.
Aramızda yastık olacak. Katiyen horlamayacaksın. Horlar çünkü sarhoşlar.
Tamam uğraşsam sen kafama bir şeyle vurursun. Ben hemen uyanırım, söz veriyorum. Tamam mı?
Bak ya.
Soy, soy, soyunuyoruz.
Soyunmuyoruz tabii ki Tayfun Bey. Yok bir de...
Hayat unutulmasın. Ayakkabılarımı çıkarıyorum. Evet, nasıl? Hemen bak şuraya kıracağım.
Tamam uyu hadi. Konuşmak yok.
Çok mutluyum ya.
Tamam konuşma yoksa gidersin odana.
Tamam konuşmuyorum tamam.
Horlar çünkü sarhoşlar.